Flash parlıyor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Yüzüm görünmüyor. Arka plan amcamın odası. Biz taşındığımız için eee, e, burada kalacağız. Annemler evi taşıyor. Biz burada kaldık. Bir iki hafta, bir iki hafta burada kalacağız. Bu süreçte yeni videolar gelecek. Aksaklıklardan dolayı videoyu dondurmak zorunda kaldım. Yo. Bayağı uzunum yani. Ee, yakında TikTok hesabı açacağım. TikTok'tan sonra Facebook, Instagram, Twitter'da açacağım yani. Ee, beni takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Şey, şifremi biliyorsunuz zaten. <laughs> Şifremi tabii ki biliyorsunuz. Alttan tire Harry Potter falan. Neyse. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kısa video için. İzlediğiniz için teşekkürler.